Evladım bari kıyafetini değiştirseydin. Gelir gelmez bilgisayarın başına oturmuşsun.
Ya baba bırak da biraz dinleneyim ya. Daha yeni geldim.
Dinlenme bu şekilde mi oluyor? Başını boş şeylerle dolduruyorsun.
Of baba ya.
Bu geçenlerde bir ödevden bahsetmiştin sen.
Ne, ne hangisi ne ödevi ya?
Üniversitelerle ilgiliydi galiba.
Ha. Bu hoca hepimizden bir üniversite seçmemizi istedi. Hukuk fakültesi. Bu da tercih döneminde bize yardımcı olacakmış.
Hmm.
Ama ben hala bir üniversite seçemedim. Hiçbiri yeterince iyi değil bence.
Sen şu dedektif hanımın hikayesini biliyor musun?
Yo, o kim?
E bir anlatayım da öğren hemen onu. Günlerden bir gün adı sık sık duyulmaya başlanan bir fakültenin başarı sırrını çözmek için dedektif hanıma görev verilmiş. Bunun üzerine dedektif hanım işe koyulmuş. Bu dedektif gayet kibirli ve egoistmiş ve o kadar absürtmüş ki kılık değiştirmek için küçük bir çocukla bile aynı giyinip onunla inatlaşma içine bile girebilirmiş ve girmişti. Dedektif hanım ve inatçı kızın bakışmaları devam ederken birden dedektif hanımın dikkatini kendi aralarında konuşan bir grup öğrenci çekmiş ve konuştuklarına kulak kabartmış. Hemen bu grubun yanına yanaşıp olaya müdahil olmuş. Öğrencilerin dava, delil, moodboard gibi ifadelerini yanlış anlamış ve kendinin çözebileceği bir problem olduğunu düşünmüş. Öğrencilerin şaşkın bakışları altında kartını uzatıp yardım teklif eden dedektif hanım, umursamaz bir tavırla yoluna devam etmiş. Bu aşırı hareketleri anlamayan öğrenciler dedektif hanımın arkasından baka kalmışlar. Bıraktığı etkiyi görmek isteyen dedektif hanım havalı bir ifadeyle arkasını dönmüş. Dönmüş ama önünü göremeyince bir şeylere çarpıp yere kapaklanmış. Bunlar kamera ekipmanlarıymış. Deliye dönmüş bir kız öğrenci dedektif hanıma bağırmaya başlamış ve kısa film yarışmasını kaybederse ona gününü göstereceğini söylemiş. Pek bir şey anlamayan dedektif hanım bu asabi öğrenciyi ciddiye almamış.
Bu ciddiyetsiz tavır karşısında iyice sinirlenen öğrenci, dedektif hanım gözden kayboluncaya kadar arkasından bağırmaya devam etmiş. Dedektif hanım kendini içeri attığında kalabalık bir öğrenci grubu dikkatini çekmiş. Hiç geride durur mu? Hemen yaklaşmış yanlarına. Bir masanın başında bilek güreşi yapan iki kişi varmış. Zorlu bir mücadelenin sonunda ikili ayaklanıp kapıya yönelmiş. Bu esnada yenen, yenilenin ensesine şapla yapıştırmış. Yenilen, "Hocam" diye yakınmaya başlayınca dedektif hanım çok şaşırmış. Bir asistan, diğeri öğrenci. Nasıl böyle bir şey olur diye düşünmüş. Takip etmeye karar vermiş ve merdivenleri heyecanla çıkmaya başlamış. Bir sınıfın önüne gelmiş, içeride İngilizce konuşulduğunu duyunca iyiden iyiye gözetlemeye başlamış. Anlayamamış ne olduğunu, baka kalmış, şaşırmış. Bu sırada dersten çıkacak olan bir öğrenci dedektif hanımı fark etmiş. Kim olduğunu merak ederek yanına yanaşmış. Dedektif hanım yakalanacağı korkusuyla çocuğu tuttuğu gibi kapıya yapıştırmış. Neler olduğunu, buranın neresi olduğunu sormuş. Şaşkınlık içerisindeki öğrenci kapıya asılan duyuruları gösterip buranın hukuk fakültesi olduğunu söylemiş. Çok şaşıran dedektif hanım bir süre kapıda asılı duran hukuk fakültesi yazısına baka kalmış. Ve bir anda zihninde bütün parçalar oturmaya başlamış. Kanıtları düşünmüş. Kurgusal duruşma, kısa film yarışması, öğrenci odaklılık, yabancı dil ve nihayet fakültenin neden başarılı olduğunu anlamış. Kesin özeldir ya deme oğlum, devlet üniversitesi.
Müthiş şey ya. Hemen yazayım bari. Eyvallah baba.
Hadi oğlum, güveniyorum sana.